Fiziki parasal gerçekleşme %38'dir, fiziki gerçekleşme %34'tür. 5 tane projemiz bitmiştir. 18 projemiz devam etmektedir. 4 tane projemiz de ihale aşamasındadır. Devam eden projelerimizden başlayalım. İlimizdeki mahallelerin kaldırım ve altyapı kazılarından dolayı yol kaldırım ve parke taşlarının yapılması işlemlerimiz çeşitli mahallelerimize devam etmektedir. Burada fiziki gerçekleşme %75'tir, parasal gerçekleşme %68'dir. Batman Belediyesi Ek Hizmet Binamız devam eden işlerimizden birisidir. Şu anda %45'lerde fiziki gerçekleşme bulunmaktadır. İnşallah yıl sonuna kadar bunu da bitirip hizmete alacağız. İl Emniyet Müdürlüğümüzün Atatürk Parkı'ndaki lojmanlarına karşı yaptığımız hizmet binası bitme aşamasındadır. Burada fiziki gerçekleşme %90, nakdi %83'tür. Yakın zamanda burası bittikten sonra Atatürk Parkı'ndaki lojmanları ve çocuk polisi karakolunu da parka katmış olacağız. Otobüs park alanı işimiz de %30'larda fiziki gerçekleşmeyle devam eden işlerimizden birisidir. Otobüs aktarma istasyonumuz %65 seviyesinde fiziki gerçekleşme, %11 nakdi gerçekleştirme, o da yakın zamanda bitecek işlerimizdendir. Batman'daki NATO Nizamiye binasını da buradaki yol çalışmasından dolayı biz burada bir NATO binasının hem güvenlik kulübesini hem de ihata duvarını yapıyoruz. Bu da yolun genişletilmesi anlamında o bölgeye çok büyük bir rahatlık ve kazanmış oldu.
Karşılığında yolu genişletiyoruz, doğru mu?
Evet Sayın Valim. Hayvan barınağı bu seneki büyük işlerimizden birisidir. Yeni ihalesi bitti. Şu anda fiziki gerçekleşme %2'de. Bu da Türkiye'nin gündeminde olan bir sorun. Bizim Batman'ın gündemimizde olan da bir sorundur. Burayı şehrin dışında, Ramanlı eteklerinde güzel bir yerde Batman'da sırf hayvan barınağı demeyelim de hayvan barınağı ve hastanesi gibi de düşünebileceğimiz çok amaçlı bir kompleks olarak inşallah burayı Batman'a kazandıracağız. Üniversitemize idari bina karşılığında rektör hocamızın kullandığı konutun barınma evine karşılık bir bina yapıyoruz onlara. Orada da şu anda fiziki gerçekleşme %4 seviyesindedir. Ona karşılık biz de o konutta barınma evi olarak oraya da hizmeti açtık. Muhtelif mezarlıkların ve okulların aydınlatma işi, okullarda ve mezarlıklarda ki bazı lambaların aydınlatma eksikliğinin giderilmesi için yapılan bir iştir. Bu da yeni başladığımız işlerden birisidir.
56 adet muhtaç sahibi ailelerin ev bakım onarımını yapmaktayız. Tabii bu şu anda yaptığımız bir iştir. Bunun öncesinde de biz 16 tane daha vatandaşımızın, muhtaç sahibi vatandaşlarımızın evlerini onarıp kendilerine teslim ettik. Şu anda da 56 tane evin onarımı devam etmektedir. Batman Merkez Yürüyüş Yolu projesi, bu da bizim İller Bankası ile beraber yapmış olduğumuz bir projedir. Kanal suyu, kanal etrafında kanal etrafının sağlı sollu yaklaşık 5 kilometre yürüyüş yolu aydınlatma çalışması yaptığımız bir projedir. Bu bittiği zaman gerçekten Gültepe Mahallesi'nden devam eden ta Dünya Hastanesi'ne yakın bölgelere kadar gelen bölgede o bölgeleri çok daha rahat bir nefes aldırabilecek olan bir projedir. Bu konuda İller Bankası ile beraber çalışıyoruz. İhaleyi onlar yaptı. Biz de İller Bankası'nın iş kaleminde olmayan bazı iş kalemleri kendi bütçemizden ekleyerek buranın tamamını oradaki vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Bizim bir malzeme hangar depo işimiz var. O da devam eden işlerimizden birisidir. Gültepe mahallemizde her kış karşılaştığımız yağmur suyundan tıkalı bazı sıkıntılar vardı. Buranın altyapı kanalizasyon işini yapıyoruz. Şu anda %61'lerde fiziki gerçekleşme var. Pardon, %80'dir. Bu ters arkadaşlar yazmış herhalde. Nakdi gerçekleşme %61'dir, fiziki %80'dir, bitmek üzeredir. Yeni Batman, yeni Petrosya AVM'nin karşısındaki bölgede oradaki döşemelerimiz bitmek üzeredir. O bölgeyi de rahatlatacak olan bir projedir. Muhtelif mahallelerde kanal bağlantı işi yeni yaptığımız işlerden birisidir. Büyük işlerimizden birisi de İstiklal Parkı projesidir. Buraya da başladık. Bu İstiklal Parkı'nın kredisini de gene İller Bankası üzerinden ihalesini biz yaptık. Şu anda %12 fiziki gerçekleşme var. Son bahara girmeden inşallah biz burayı da bitirip Batman'ın hizmetine sunmak istiyoruz. 77 dönümlük bir alandır. Bu parkın bitmesi gerçekten Batman Çayı kenarında şehre çok büyük bir rahatlama sağlayacaktır. Diyarbakır Caddesi'ni kesen 3 sokak iyileştirme ile ilgili bir çalışmalarımız var. Batman Parkı'nın karşısında Yapı Kredi Vakıflar Bankası ki biz bunlara Nergiz,
Lavanta,
Lavanta ve Kekik ismini verdiğimiz sokaklardır.
Lavanta, kekik ve susam.
Susam sokakları. Burada ilgili de Diyarbakır Caddesi'ne bağlantı olması hasebiyle bir aydınlatma ve vatandaşların oturabileceği oradaki bir düzenleme çalışması yapıyoruz. Şu anda %60 fiziki gerçekleşme, %45 de nakdi gerçekleştirme vardır.
Parklarımızın genel bir onarımını yapılan işlerimizden birisidir. Bu da daha yeni başladığımız bir iş. %16 fiziki gerçekleştirmede, %15'te nakdi gerçekleştirmededir. Havaalanının girişinde sağ tarafta peyzaj çalışmamız olacak. Havaalanından çıkınca hemen sağ taraftaki yamaçta o görüntüyü biraz daha ortadan kaldırıp şehrin ana girişine bir peyzaj çalışmamız var. Yeni bitti ihale süreci. Burası da bittiğinde şehrimizin ana girişlerinden birisi de şehrimize yakışacak şekilde olacaktır. İhale sürecinde olan işlerimizde 4 tane işimiz var. Bunlar gene bir kaldırım işine ikinci bir iş olarak başlayacağız. Şehrimizin farklı mahallelerinde bulunan cadde ve sokakların kaldırım ve yama işlerini yapacağız. Batman Belediye'mizin bağlı bazı müdürlüklerimizin onarım işini yapacağız. Su kuyularının rehabilite işini yapacağız. Ve en büyük ve en önemli işlerimizden birisi yeni imar alanımıza kattığımız Tirmiz bölgesindeki yapılan Hasankeyf yolu ve Tirmiz diye adlandırdığımız mahallenin, bölgenin altyapı işidir. Onun birinci etabının ihale aşamasını bitirdik. Oraya gireceğiz bu yaz. Simedaş'la beraber koordineli çalışıyoruz. Onlar da oranın doğalgaz işini yapacak. Kışa kadar bu çalışmaların o mahalledeki binaların da bitimini göz önüne alarak bitirmeyi amaçlıyoruz. 5 tane de işimiz bitti. Ahmet Ali Bulvarı işimiz bitti. Jiyan Parkı içerisindeki onarım işimiz bitti. Batman Belediyesi toplantı salonu bitti. Konuk evi onarımı işimiz bitti. Diyarbakır Caddesi'ndeki aydınlatma işimiz bitti. Bunlar da biten işlerimizdir. Arz ederim.